Ee, atış oyununu, kovboy oyununu aç bakayım.
Hı.
Evet, bir tane oyun oyna bakalım. Bekle ilk önce.
G.
Evet, bir tane oyun oyna. İndirmelisin aşağı.
D.
Evet, ses geldi. Mermim bitti Poyraz. Aa, öldün.
Baba.
Evet. Kim öldü?
Baba.
Sen mi öldün? Peki başka bir oyun aç mesela. Kuş oyunu açsana Poyraz.
Ha.
Kuş oyunu aç. Hmm, Angry Birds mü?
Annecik.
Evet. Ters tutuyorsun. Öbür taraf. Uuu. Aferin. Bir tane daha at.
Anne pek.
Aa, vuramadım bu sefer. Bir tane daha at. Koşan adamı aç Poyraz. Koşan adam oyunu vardı ya, hatırlıyor musun?
Hı.
Koşan adam.
Hı.
Koşuyordu hani, kaçıyordu böyle.
Bak.
Evet.
Okay. Cook.
Evet. Bu oyunu pek oynayamıyorsun galiba. Bu oyunu pek oynayamıyorsun galiba sen.
Ha.
Play de, play diyeceksin.
P.
Ha, play o değil bak, şu play. Play bu.
P.
Ha. Aa, öldün. Bir daha oyna. Bekle.
O.
Ne oldu Poyraz? Öldün mü? Peki ben bu oyunu da istemiyorum. Ee, Apple Store'dan başka oyun indir. Oyun indirelim Poyraz.
H. Okay.
Evet, oyun, yeni oyun indir.
No.
Ne indireceksin peki?
D.
Ama onlar ücretli olanlar. Geri gel, geri gel.
D.
Şuradan, şuradan geri geliyorduk.
Okay.
Şuradan. Bekle. Şunlar ücretsiz olanlar. Tamam mı?